Voler Triptronik Sistem Şömine. Her hava şartında aynı kalitede yanan mazeretsiz gerçek şömine. Yakması bile keyifli. İzleyelim. Temizlik camını kontrol edin. Hava kanallarını açın, camı kaldırın. İçine çıra konmuş gazeteyi ve 3-5 odunu yerleştirin. Gazeteyi yakarak camı indirin. Küllük çekmecesini 5 santim kadar çekin. 10-15 dakika bekleyin. Odunlar tutuşunca küllük çekmecesini iterek kapatın. Yakması bu kadar kolay. Şimdi ister camı kaldırın ve şömineyi en keyifli haline getirin, alevleri seyredin, çıtırtısını dinleyin, ızgara yapın. Çıplak ateşin muhteşem sıcaklığını hissedin. İsterseniz camı indirin, fanı açın. Şöminenizi en verimli, en güvenli hale getirin. Dünyanın en gelişmiş şöminesine sahipsiniz. Keyfini çıkarın. Voler şömineleri, rüya gibi Dekortaş'tan.